Tasarımı gerçekleştirilen sistemin birinci amacı sistemdeki kayıp kaçak oranının azaltılmasıdır. Bu kapsamda aynı trafoya bağlı tüm sayaçların endeks değerleri algılanarak Wi-Fi üzerinden database'e gönderilecek ve uygulama üzerinden bunlar toplanarak e, besleyici trafonun şebekeye verdiği güçle karşılaştırılarak kayıp kaçak tespit edilecektir. İkinci amacımız ise kullanıcı güncel e, faturasını e, eswo uygulaması üzerinden görebilecektir. Üçüncü amacımız ise herhangi bir şekilde fatura ödenmediğinde kullanıcının elektriği yetkililer tarafından kesilmekte. Ee, tekrar fatura ödendiğinde açılması için e, yetkililerin gelmesi beklenmekte. Bazen hafta sonu, bazen de gece saatlerinde olduğu için bu kullanıcılar mağdur olmaktadır. E, sayaç içerisine yerleştirilen bir mekanizma ile e, Wi-Fi üzerinden kullanıcının elektriği e, açılıp e, kapatılabilecektir. Projemizde sayaç endeksini okumak için optik port okuyucumuz olmadığı için kendi imkanlarımızla ölçümü gerçekleştirdik. Görüldüğü üzere saat üzerinde sürekli yanıp sönen bir led bulunmakta. Bu pulse gösterge ledi. Bizim sayacımızın üzerinde bin impas bölü kilowatt yazmakta. Yani bu led bin defa yanıp söndüğünde bir kilowattlık enerji harcanmış olmaktadır. Kendi imkanlarımızla bu şekilde L D R kullanarak bir algılayıcı e, tasarladık. Bu algılayıcıyı tam L E D'i görecek şekilde e, sayacımızın üstüne yerleştirdiğimizde yazdığımız e, program ile e, L E D'in yan, yanıp sönmesini algılayarak e, bunu güç olarak ifade ediyoruz. Tasarımı gerçekleştirilen proje ile saat üzerine yerleştirdiğimiz algılama devresi ile sayaç endeks değerini algılayarak Wemos T bir Mini E S P seksen iki altmış altı kartını kullanarak Wi-Fi üzerinden database'e kayıt etmekteyiz. Android aygıtlar için tasarladığımız eswo uygulaması ile de database'den endeks değerini çekerek kullanıcıya sunulmaktadır.